Clash Medya kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'de Anadolu 1320 moduna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kayıtlı bir serimiz vardı. Şu anda 3. bölümdeyiz. 28 kişilik bir birliğimiz var. Şöyle takıma bakmamız gerekirse şöyle güzel bir takımımız olduğunu, ekibimizin, ordumuzun diyelim, olduğunu düşünüyorum. Şöyle hocam bugün yine görev almaya çalışacağım ama görev vermiyor bir türlü. Beyimiz bize biraz... Evet, Şehzade Orhan yeni seferine katıldı. Evet, en azından 8 asker. Adamı en hızlı şekilde. Tamamdır hocam. Tamam, ben Şehzade Orhan nerede? Orhan nerede Şehzade? Hemen bakalım. Notlar diyelim. Tamam. 4 günümüz var. Taarruz vakti. Güzel. Bu görevi hatırlamıyorum. Yani hiç bu görevi yaptığımı hatırlamıyorum. Önceden oynuyordum ama bayağı eskiydi. Hani biraz daha acemi gibiyim şu an Warband'de. Yani çok ilginç. Bu görevi bitirmek için 4 günümüz var. Ohri yakınlarındaymış en son. Şimdi Ohri'yi bulmaya çalışacağız. Ohri. Evet, şöyle hocam. Ya bu adım şeyini kullanmak istiyorum ya. Çünkü hani gidene kadar ne konuşacağım hocam ben sizle mesela. Şöyle o yüzden hızlıca şu şeyleri halledelim. Yani daha doğrusu bunu açıklamak istiyorum. Bu hileyi niye kullanıyoruz? Şimdi bir yere ışınlanmayı. Şimdi kaçmayı normalde kullanmayacağım. Hani bir birlik bizi kovaladığında kaçmayacağım. Ama şunu söyleyeyim. Müzik sesi fazla mı acaba? Bir dakika abi. Aa, ben bu arada kulaklığı almayı unuttum. Bir dakika. Ya bir birlikten kaçmayacağız ama Ohri'ye gidene kadar yani normalde o kısmı da kesmem lazım. Yani çünkü konuşacak pek bir şey yok. Onu yapana kadar ne konuşabilirim ki? Yani o yüzden biraz daha hızlı akmasını isterim. Şimdi hocam bu arada şöyle hemen şunu da kulaklığa alayım. Evet, şimdi devam edelim bakalım. Hocam haritaya ne oldu hocam? Ha, normalde böyleydi. Şimdi ne dedi en son? Orduyu takip edeceğiz. Hızlıca bakalım neler yapacaklarsa biz de kendileriyle beraber yapmaya çalışacağız. Orduyu şu anda takip ediyoruz. Ayaz Bey de buradaymış. Şöyle hızlıca ilerletelim bakalım.
Evet, burada Osmanlı'nın beylerini görüyorum. Bayağı bir bey toplanmış. Şu anda ne yapacaklar merak ediyorum. Şu anda sürekli yakınında dolaşıyorum. Bir koruması gibi. Kıçında dolaşıyoruz hocam yani. Şu anlık yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Ne yapacaklarsa beraber. Hocam İstanbul mu? Değil mi hocam? İstanbul'a mı yürüyoruz ya? Şu sese bayağı hayranım. Evet. En yakın zamanda onunla konuşmanı talep ediyor. Beyim yetiştim beyim. Gönüllü bir gözcüye ihtiyacım var. Ciddi istihbarat eksiğimiz var ve hareketten önce durumun daha net bir resmine ihtiyacım var. Rizi Köyü, Konak Köyü, Bakırköy'ü bölgelerine gidip bulduğun her... Ya beyim neyse. Rizi, Konak, Bakır. Rizi, Konak, Bakır. Hemen hızlıca. Evet, şimdi yağmalanmış burası. Rizi, Konak, Bakır nerede? Evet. İzlemen. Tamam da hocam nasıl izleyeceğim yani, bir etrafından mı gezineceğim ben, ne yapacağım ya? Bu nasıl bir görevmiş ya? Ulan Orhan. Ulan Orhan. Evet, aklına KVP gelenler. Pardon, sadece KV. Kurtlar Vadisi. Şöyle hocam şimdi yani burada ne yapayım ben? Allah'ım ya Rabbim ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Bu arada ben birkaç ayar yaptım. Umarım bozmamışızdır ya. Hocam bura hakkında biraz rapor falan ver ya. Sen yaşlısın köyün. Bir şeyler yaparsın. Ya bilmiyorum abi. Ben bir görevden bir şey anlamadım. O yüzden beyim şöyle ben yanına geleyim tekrardan. Neredesin? Beyimin gemisi de var ya maşallah. Bana verdiğiniz... Abo hocam ne dedin sen? Evet. Benim için görev var mı hocam ya? Bununla arayı iyice bozsam mı ya? Neden bunu kendin yapmıyorsun?
Hadi yallah hocam, ben kaçar. Ben Osman Bey lazım bana ya. Benim buna ne işim var ya? Nerede Osman Bey? Osman Bey de yok. En iyisi şu haydutlarla bir açılış yapalım. Abi ses çok fazla ya. Ses bayağı fazla. Yani unutmuşum. Özür dilerim. Kulağa kanayan arkadaşlar. Affeyleyin. Hocam şimdi şöyle biraz ava geldik. Bakınıyoruz. Başlayalım birazdan. Yeni ok almıştım bu arada. Umarım sağlamdır oklar. Elemanlar nerede? Ha, buradalarmış. Şöyle hocam. Vallahi bu ok da pek sağlam gibi gelmedi bana. Ya benim yay özelliğimi geliştirmem lazım. Oğlum bir durun ya. Dur abi, bizimkiler halletsin. Kasmaya gerek yok. Ya başlarda gerçekten zor. Başlarda zor. Okçuluk yükselmiş, güzel. Şöyle hocam şunun kelleyi de alabilirsek güzel. Şöyle 56'ya yükselttik, güzel. Şöyle güzel. Hallettik sayılır. Şurada bir tane kalmış. Hocam hemen kelleyi şöyle bir ufak ufak kellenin ucundan getirin bana. Helal yiğitler. Evet. Yani şu adam savaşa giderken Allahu Ekber naraları attık ya biz. Daha ne diyelim abi, devam. Terfi var, hemen hemen terfi edelim hocam. Şöyle bir kişiymiş. Buradan da Gaya Alp'i yapalım. Beyim nerede ya? Benim Osman Bey'im nerede ya? Şuna bir sorayım. Selamun aleyküm reis. Birinin yeri lazım bana. Tamam. Hemen gidelim. Aa, ne oluyor burada? Şeyh Edebali. Evet. Osman Bey'e hiç yakışmadı. Şeyh Edebali buradayken, orada savaştayken Osman Bey'imin burada keyif çatması hiç yakışmadı. Açamıyorum değil mi bunu? Beyim selamun aleyküm. Ya benim için ha sonunda ya. Mutlu köyündeki tarlalarda çalışan köylülerin bir kısmı firar etti. Nankör sefiller tarlalarımı sürüp bayraklarımı kullanmalarına izin verdim ve şimdi bana öyle karşılık veriyorlar.
Evet tamam. Ben anladım biraz. Ya biraz anlamak yetiyor bence. Fazla fazla anlamak iyi değil. Burada zaten yazıyor Osman Bey. Evet tamam. Vay şerefsizler vay. Haydi bakalım Eskişehir. Neredeler abi? Deniz tüccarları. Şimdi bak yine kimse yok. Ben kafayı yiyorum ha. Tamam. Canlı olarak Mutlu Köyü bölgesine söylediğine 3 grupta Eskişehir yönüne kaçmışlar. Ha tamam. Yönüne kaçmışlar. Şimdi onları nasıl bulabilirim ya? Deniz tüccarları var burada. Firar mı bunlar? Bunlar değildir ya. Bunlar değildir abi. Evet bakıyorum ama yok. Aha. Aa buldum lan bunları. Tamam. Yine de aç karnına yatmaya gittik. İnsan gibi davranır. Evet ben şu an ama bu görevi yapasım gelmedi. Evet. Keşke bunu almasaydım ama yapacak bir şey yok. Evet. Abi bize şey işlerini bize devretti ya. Şuraya bak ya. Neyse. Tamam şimdi görevi tamamladık sanırım. Beyim nerede? Beyim burada mı? Bir dakika bir dışarıdan bakalım. Boşuna girmiş olmayalım. Beyim buradaymış. Beyim beyim Osman Beyim geliyorum. Beyim selamun aleyküm. Oğlum görevi yapmadık mı ya? Allah Allah. Bir dakika abi dur. Nereye doğru gittiler onlar? Allah belanızı vermesin. Köyle de aram geriledi. Ben ne anladım bu görevden ya? Ben bu işleri bırakıyorum abi. Ben bu işleri bırakıyorum. Kendime yeni bir beylik kurmaya gidiyorum. Buradan başlayacağım. Harbiden şöyle farklı bir şeyle uğraşalım ya. Şimdi şöyle bakıyorum abi. Neler yapabiliriz? Hani bir devlet kurmaya çalışsak. Hangi beyliğin üstüne oynayabiliriz veya. Şimdi şöyle de bir düşünelim. Rumların üstüne oynayabilir miyiz?
Acaba? İlhanlılar burada ya. İlhanlıların askerlerini merak ettim. İlhanlılardan biraz toplayalım ya. Bir bakalım. Sona götürsem nasıl oluyor? O atlı oluyorsa hocam çok iyi çıkar ya. Mesela bakalım. Şöyle bir iki tane çıkartalım. Merak ettim çünkü. Hatta bir tane çıkartalım. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bayağı sağlam duruyor ha. Vallahi bayağı sağlam duruyor. Fırsattan istifade hemen iki birlik daha ekledik gruba. Fazla çaktırmayalım abi. Evet. Şimdi obaya girip asker alsam parayla daha fena olmaz ha. Şimdi şöyle bakıyorum mesela. 1870 akçemiz var. Bizim biraz şey kesmemiz lazım. Ya bizim artık bir beyle savaş ilan etmemiz lazım. İşin özü bu. Ama bunu 30 askerle hele ki bu durumdayken yapmak istemem. Burada asiler varmış, hemen bunlara bir hücum edelim. Haydi bakalım abi. Yani bunların da atlı olmaları biraz sıkıntı çıkartabilir bizler için. Ama yapacak bir şey yok. Yine koltuklanmış bir kargı vuruşu yersem ama fena sövebilirim. Bak oy reis sen. Ben liderliği sana saldım, oyna. Ben liderliği sana saldım, siz takılın. Abi bayağı sağlammış ya bu arada. Bu arada birlik önerisi falan var mı hocam? Böyle şu birlik sağlam diyen varsa alabiliriz. Abi nasıl değmiyor? Bak bu kafaya değmiyor mu şu an bu ya? Allah Allah. Ben yanlış mı görüyorum? Bak onunki değdi, benimki değmedi ya. Abi şu ha ölmüyor lan. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Lan kedi misin sen? Dokuz canlı mısın? Ölsen artık. Lan öl öl. Bak hele ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Seni Allah'a havale ediyorum. Hocam ver kılıcı ya. Bu iş böyle olmaz. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya hocam. Vallahi sağlam savaşıyorlar hocam. Diyecek bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ya bir de hocam yani <laughs> şunu söyleyeceğim. Ya hem Bannerlord hem Warband hem de ya mobilde oynadığımız buna benzer bir oyun var. Bilmeyenler için söylüyorum. Ya Sarant Flash'te oynuyoruz. Abi kafam allak bullak ya. Hepsinde bir seri yapmaya çalışıyorum resmen. Birini canlı yayında yapmaya çalışıyoruz.
Ya üçünün de oyun mantığı aynı ama şeyleri farklı yani. Kontrolleri falan farklı. Ya o yüzden mesela biraz daha acemice oynayabiliyoruz. Gel bakalım. Abi nasıl değmiyor ya? 3 hasar ne ya? 3-5 hasar ne hocam ya? Geldim geldim. Yettim hocam, yettim. Gel lan buraya. La hocam hiç in şu attan ya. Ben attan hiçbir şey anlamadım. Attan hiçbir şey anlamadım. Hemen şunu almak için. Aman aman patron aman. Sakinliğini koru. Bizim askere vurduk ya. En iyisi hiç savaşmayayım, katılmayayım ben. Bizimkiler halletsin. Yani sıfır fayda. Oo, birini öldürdüm lan. Ha, şunu da hemen halledelim. Evet, eleman arada falloş oldu ya bildiğin. Oha lan, az önce vurdum mu? Eğimden vurdum ha. Hocam haydi be. Ya bir eleman için bu kadar uğraştırmayın. Gel lan buraya. Yoruldum ama ya. Harbiden yoruldum. Aa, indirdiler vallahi. Ben de vuracağım. Açın arayı, ben de vuracağım. Helal lan yiğitler. Helal size. Evet hocam, şu esirleri bunları yanımıza alalım. O at sağlam mı? Bir bakalım. 12 50 44 12 50. Evet, pek de sağlam durmuyor ya. Şöyle bakıyorum hani daha sağlam kılıç. Ver abi, götürüp satalım. Yaylara bakalım. İsabet 99, hız 94, zarar 10, bu 20. Bizimki daha sağlam. Valla ben istediğim yayları falan bulamadım. Tam olarak yani şuraya baktığımda mesela yay özelliğim, okçuluğum düşük ya. Değil mi? Okçuluğum düşük. Yani geliştirmemiz gereken çok nokta var. Bence biz önce bunlara biraz odaklanalım. Dediğim gibi biraz şey kaldım. Uzun zamandır oynamadığım için insan unutabiliyor.
Güzel hocam, hepsi seviye almış. Şu anda ordumuz sağlam. Biraz dinlenelim. Biraz dinlenelim. Şöyle bakalım. Ya haritadaki o ayarı da çözdüm. Şu an çok mutluyum ya. Vallahi çok mutluyum. Bu arada günlük video atmaya çalışıyorum. Hatta kimi günler hafta sonları özellikle 2 video, bazen yayın bile yapmaya çalışıyorum. Evet şöyle hemen şunlara da bir girelim. Yani umarım her şey istediğimiz gibi olabilir ya, ne diyelim. Şu anda odak noktam YouTube oldu resmen. Uğraşmaya devam. Oy hocam bunlar da sağlam gibi ha. Vallahi bunlar da sağlam gibi. Hasar falan veriyoruz da. Oğlum o kalkan neydi, korkuttun beni ya. Evet, Osmanlı delisi şu an gerçekten en sevdiğim birliklerden ya. Çok kullanırdım bu oyunda. Hocam canım az. Canım az, yapma şöyle şeyler. Oy güzel. Güzel, kafadan vuruş güzel bak. Bunu sevdim. Bunu sevdim. Böyle oynamamız lazım. Haydi. Koşu yoluna yok. Abi sürekli manevra yapıyorlar. Yani tutturmak biraz zor oluyor. Şu anda iyi gidiyoruz. Şöyle kaldığımız yerden devam ediyorum ben vuruşlara. Elimden geldiğince orduya destek olmaya çalışıyorum. Tabii şu an seviye olarak çoğu alanda düşük karakter. Aman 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 yedim. Yeğenim aman yeğenim. Geliyorum lan, bekle. Gel lan buraya. Evet, şu an sağlam bir fight dönüyor gibi. Nereye kadar kaçacaksın? Nereye kadar kaçacaksın? Oğlum harbi nereye gidiyorsun lan sen? Ben geriye kadar dönemem. Umarım bizimkiler halletmiştir. Yani savaşa savaşa kör etti ya. Bak buraya kadar boşu boşuna koşturdu beni. Hayvan herif. Neyse hallettik ya herhalde. Yani ne kadar az kayıp verirsek bizim için o kadar iyi. Şöyle biraz daha karakteri bugün dizebilirsek iyi olur. Biraz yavaş ilerliyoruz Warband'de ama yapacak bir şey yok. Kayıp vermeden bunları da halletmiş bulunduk. Hızlıca şunları alalım. Moğol zırhı. Gövde zırhına 24. Hocam baş zırhı 40. Bunlardan çıkmaz. Bunları alamıyorum ya. Taş maş almadım ben yanlışlıkla. Onları bir değiştirelim. 24'e 7. Bunu niye kullanmıyorum ben?
Yani o daha mantıklı. Bunu satarız. Şöyle bakıyorum. Ok aslında ok çok sağlam da yay, ben sağlam bir yay almam lazım benim. Şimdi Kars yakınlarına doğru bir gidelim. Arena değil ya. Arena değil abi. Arena falan boş. Tüccarın yanına geldim. Abi ne sağlam mallar var bunda da ya. Neyse al bakalım sen şunları. Al abi hepsini. 300-500 ne varsa bize bir çıkar bunun şeyi neyse ver bize. Güzel. 500 aldık buradan. Asker satın al desem nasıl hocam buranın askeri? Bir bakalım. Deneyimli piyade. Almaz olaydık. Neyse. Şöyle hocam. Valla karışık bir ordu var. Ben de orduyu tam çözemedim. Yani çok değişik gerçekten. Fransa milli takımı gibi şu an. Bu arada hiç benzemiyor. Niye böyle bir benzetme yaptım ki? Gerçi benziyor ya. Ya da benzemiyor. Şu an arada kaldım. Hiçbir fikrim yok. Hocam şöyle yapalım. Şu an ne kadar var ya elimizde? 2000 var. Ben bir yay almaya gideyim. Bir Rize'ye gelelim bakalım. Trabzon'a gidelim. Kaçaklar 33 kişi ya. Girsek mi lan? Abi bayağı sağlam ganimetle düşer ha. Ama alabilir miyiz? İşte o var. Ben ne yapacaktım burada? Pazar yerine gir. Silah tüccarı. Ya işte bizi germe yok abi. Güçlü germeyi geliştirmemiz lazım. Bu balta sanırım bunlar hep güncellemeden sonra gelmiş ya. Bu balta var mıydı böyle bir şey? Ne kadar bu balta? 2400 mü? Kendimizi satsak alabiliriz belki de. Abi şu an 30 kişilik birliğimiz var. Eşkıya ve Rum erleri var bunların arasında. Şöyle bir bakalım acaba. Haydi abi. Bak bu deli şu an buraya bedel. İki atlımız var. Benim dışımda. Şu an ordumuz fena değil. Dizilim talimatları. F4 diyelim. Yakın dursunlar. Yakın durun abi. Bir dakika lan, dur dur dur. Abi umarım halledebiliriz. Güzel güzel güzel. Şu an şey sırasında gibiler. Bankamatik sırasında gibiler. Şu an güzel duruyorlar. Daha da şöyle arkada dururlarsa ben halledeceğim. Neyse sakin. Gelme. Bana oynama. Bana oynama. O hoca. Sakin ol. Bana oynadığın an işler değişir.
Evet, biraz daha şu anda sağlam dağıldılar eşkıyalar da. Durumun farkında. Oy, bunlar ne lan? Sakin aman gençler, sakin. Abi bunlar ne? Oğlum bu böyle bir ordu var mı ya? Alt taraf Arap toprakları, üst taraf Bizans toprakları. Şimdi ayaklar beyaz. Tam Arap da diyemeyiz. Neysiniz lan siz? Güzel hocam, bizim eleman vurmaya biraz başladı. Şu anda güzel bir fight dönüyor. Kayıpsız gidiyoruz gibime geldi. Buradan güzel ganimetler düşer gibi hissediyorum. Yalnız ben 4-5 hasar verince çok mutsuz oluyorum da niye ilerlemiyorum? Bak önümde at durmuş, görüyor musun? Bizim elemanı görüyor musun? Hemen desteğe geliyor. Adam adam. Kaçma hocam, nereye kaçıyorsun? Kaçarak bir yere varamazsın ama. Yani şu anda birlikler kaçıyor. Güzel. Şöyle. Finito abi. Güzel. Ordumuz fena değil. Lakin biraz daha çözmem lazım. Biraz daha denememiz lazım. Pek kesin bir şey diyemiyorum yani. Ya fightlarla, savaşlarla geçti bu bölüm. Şimdi şöyle alalım şunları, dışarıda bir bakacağım. Şimdi abi buradan işime ne yarayabilir? Şunları satmadım ben ya. Allah'ım yarabbim. Şimdi bunu bile alamıyoruz ya bak. Güçlü germe yok. Onu bir halletmemiz lazım. Onu bir halledeceğiz. Kalkana bakıyorum. Geç abi. Bota bakıyorum. 13, 14 de hocam bunu giymek istemiyorum ya. Bu tam eşkıya botu abi. Tam gerisini de satarız herhalde. Cirit var. Cirit yok ya. Devam. Trabzon'a gidelim. Bunları bir okutalım. Ya biraz daha orduya yöneldik gibi hissettim ben bu bölümde. Fena bir bölüm değildi. Vallahi şu an buradan sağlam para gelecek gibi. Hadi hocam. Abi 1 lira ne ya? Satış fiyata bak. 300 geldi abi ya. Vallahi şu an durum pek iç açıcı değil. Şöyle seviye alanlara seviyelerini veriyorum. Karmaşık bir ordu var tabi. Bilmiyorum, daha çözeriz. Biraz orduya yatırım yaptık ya bu bölümde. Ya artık biraz daha ordunun sağlam olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Ayrıca görev falan yapmaya çalıştık da yok. Çıkmadı görev falan. Yani görevler bize göre değil. Stal'de görev yapmaya yapmaya görev alışkanlığımızdan biraz caydık gibi. Bakacağız duruma göre. Aklımda şu an Trabzon Rum İmparatorluğu'na saldırmak var. Belki bunlarla fightlarız. Bakacağız duruma göre. Birbirlerine giriyorlar şu anda. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Umarım zevkle izlediğiniz bölüm olmuştur. Şurada bir sonraki bölümde şu kelle avcılarını yok ederek başlarız. Umarım dediğim gibi zevkle izlediğiniz bir bölüm olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha fazla Warband videoları için bu videodan like beklentim 100 abi. 24 saatte umarım 100 like barajını aşabiliriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.